Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere olimpiyat modelinde ördüğümüz süsleme ya da anglez yaprağı olsun, çiçekleri olsun ki bir önceki videomda yapraklarını anlatmıştım. Bu videoda çiçeklerini anlatacağım. Şu an sipariş üzerine çalıştığım için aşama aşama gidiyorum. Yapraklarını bitirdim. Şu an çiçeklerine başladım ve örerken sizlere de videoyu çekip anlatımını yapmak istiyorum. Şimdi dilerseniz anlatımına geçelim. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor ortaya. <laughs> Evet. Bu videoda çiçekleri anlatacağım. Yapraklarını bir önceki videoda anlatmıştım ama bitmiş hallerini böyle bu şekilde de yine göstermek istiyorum sizlere. Çok güzel, çok şık duruyor. Bu yaprakları daha büyük de yapabilirsiniz. 36 zincirle başlamıştık. Çiçekler için de 36 zincir çekeceğiz. 36'nın katlarını yapabilirsiniz. Atıyorum 46, 56. Bu şekilde tekniği olarak ilerlersek yapması daha kolay olur. Şimdi hemen lafı uzatmayayım. Anlatımımıza başlayalım. İpim her zamanki gibi Oyalı Sunni İpeğin 8001 no 6 katlısından. Tığım yine 18 numara tulip tığ. Her zaman kullandığım tığ. Şimdi ben bitimini yaptım, ördüm. Şu an sıfırdan başlayacağım. Bunun birleştirmesini de sizlere göstermek için bunu burada bu şekilde yarıda bıraktım. Normal şimdi sıfırdan başlayalım. Evet. 36 adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. Zincirimizi çekelim, gelelim. Evet, 36 adet zincirimizi çektik. Şimdi şuradaki birinciye batamıyoruz haliyle. Hemen yanındakine batarak 10 tane sık iğne yapacağız burada arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, aynı yere batmamaya özen gösterelim. Bir zincirle dönüyoruz ve yine yaprakta ördüğümüz gibi arkalarından alarak ilerliyoruz. Bu ilk sıraya dikkat edersek devamı çok güzel olur. İkinciyi yapıyorum. Sayıyorum, sayalım yine. 3 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Burada tam şuradaki şu oval kısmı bir tane daha fazladan yapıyorum ben. Arttırma gibi düşünün. Tam ortaya gelecek şekilde batalım. Biraz burası sık olduğu için batmak zor olabilir. Ve hemen şuradan yine karşısındaki deliğe batarak 10'a 10 sık iğnelerimizi yapıyoruz. 2, 3, 4, atladım bir tane. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın bütün deliklere denk geldi. Şimdi bir zincir daha ve son tur dönüyoruz. Artık hiçbir şekilde arttırma yapmıyoruz. Yapmayanlar vardır arkadaşlarım arasında, video çekenler, bu çiçeği anlatanlar. Ben çok kastırma ve hani nasıl diyeyim, çok böyle bükülmesini istemediğim için rahat dönme açısından birinci sırada arttırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Ve bütün deliklere batacak şekilde örelim ki hani atlamada olmasın. Ona özen gösterirsek çiçeğimizin formu güzel olur. Evet, sonuna kadar geldim.
Buralarda bir adet zincir çekip döndüğümüz kısımlarda haliyle dışarıya çıkan bir bölüm var. Yani kısım var. Oraya da şöyle batarsak burayı böyle düzleştirmiş oluruz arkadaşlar. Görüntü bulanıklaşmış. Bakın tekrar göstereyim. Şurası. Şu kısım. Şöyle şu şekilde batarsak oraya da temiz bir görüntü elde etmiş oluruz. Şimdi sonrasında 5 adet sık iğne yapacağız. Yani aşağı ineceğiz. Bakın burada da şuna dikkat etmenizi istiyorum. Zincirlerimizin yönü yüzümüze bakıyor. Yani şu şekilde değil zincirler. Ters değil. Düz bakıyor. Burada zincir tam ortada gözükmüyor gibi size gelse de yanlış örmüyorsunuz. Doğru örüyorsunuz. Amaç zaten biraz çiçeğimiz volümlü kastırma yapması. O yüzden şey yapmayın, sıkıntı yapmayın yani. Üçüncü sık iğneyi örüyorum. Dördüncüyü örüyorum. Ve 5. Şimdi bir adet zincir, tekrar dönüp bu sırayı şu başa kadar örüp gelelim. Evet, şuraya kadar ördüm. Buraya da yine göstermek istiyorum. Bakın şurada bir adet zincir çektiğimiz bölüm. Oraya da şöyle şu şekilde batarsanız temizlemiş oluruz yani o görüntüyü. Böyle daha güzel olur. Bu bana has, yani bana özgü bir şey. Belki diğer sayfadaki arkadaşlarım farklı şekilde örüyor olabilirler. Dediğim gibi herkesin örme tekniği, örme stili farklı farklı. Şimdi burada 5 zincirli çektiğimiz kısım, bakın arka kanatları yok. Onların da yine 5 adet sık iğne yapmıştık. Onları 5 adet denk gelecek şekilde batıyoruz. İkinciyi yaptım. 3, 4 ve 5. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela şimdi yine bir zincir çekiyoruz. Bir tur daha döneceğiz. Yani 5 adet sık iğne yaptıktan sonra o arka kanadı olmayan sık iğnelerimizi, ilmeklerimizi battıktan sonra bir tur daha dönüyoruz. Ve bakın şu an zaten zincirim bana bakmıyor, tersinde. Burayı örüp geldikten sonra aşağıya 5 adet yine sık iğne yapacağız. Dönelim, gelelim.
Evet, birinci beşli sıramızı bitirdik. Şimdi yine tekrar 5 adet sık iğne yapıyoruz zincirlerimize. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir <clears throat> arkalarından alarak yapıyoruz. Sonra bir kere daha yapıyoruz. İki kere örüp gelelim. Evet. Şimdi son beşli sık iğneyi yapmanızı isteyeceğim. Artık son tur döneceğiz. Yani son beşli sık iğnemiz. 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir dönüyoruz. İki kere de buraya dönüp gelelim. Evet, ben ördüm geldim. Şimdi burada son 10 adet zincirimiz kaldı. Bunu da yapalım. 10 taneye denk gelecek şekilde batalım arkadaşlar. Evet, ördüm 10 tane sık iğnemizi de. Şimdi şöyle özetlemek istiyorum sizlere. İlk etapta yaptığımız 10 tane sık iğne, yani zincirlerin üzerine batıyoruz ve şu tam köşede, şu kısımda bir tane fazladan batıyoruz. Arttırma yapıyoruz. Sonra hep 5, 5, 5, 5 tane iniyoruz. Videoyu biraz çok fazla böldüm, devam ettim. Çok fazla uzun olmaması için hani sizler de sıkılmayın. Çünkü ördüğümüz hep dönerek 2 tur atıyoruz. Yani 5 tane sık iğne ördükten sonra ilk hani ördükten sonra zincir çekiyoruz. Sonrasında dönüyoruz ve şu kısımda düz çizgi oluyor. Yani zincirli kısım olduğu için o kısmın arka kanadı olmadığı için normal ördüğümüzde bir tur daha dönüyoruz. Yani onları yaptığımızda hep bir tur daha dönüyoruz. Yani toplamda 2 kere dönmüş oluyoruz. Şimdi bu birinci yaprağımız. Bunu da yine bir kere dönüp tekrar başa gelmenizi istiyorum. Ve bu birinci çiçeğimizin birinci yaprağı bu şekilde bitmiş olacak. Bunu tekrar böyle etrafını dönüp gelelim. Evet, birinci yaprağımızı bitirdim. Böyle 10 tane sık iğneli yaptığımız kısım karşılarına denk gelecek şekilde buraya dibine kadar 10 tane sık iğnemizi yapıp hiçbir şekilde kopartmıyoruz. Yani tek tek örülür mü açıkçası hiç öyle denemedim ama denemeye de gerek yok bence. Böyle devam etmek kopartmadan daha mantıklı. Yaptıkça birleştireceğiz çünkü. Şimdi tekrardan sıfırdan başlayacağız. Yine 36 adet zincir çekeceğiz.
10 tane sık iğne yapacağız. Burayı isterseniz hemen göstereyim. Sonra yaprağın tamamını bitirip birleştirmeyi göstereyim. En sonunda da hepsi örülüp kapatma şeklini göstereyim. Bir şey yok yani, yine aynı. Birincisinde ne şekilde yaptıysak ikincisinde de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Bir zincir çekip bakın burada aynı yere batmışım. Bu dilimimizi örelim. Video çok uzun olmasın. Siz de sıkılmayın. Dediğim gibi birleştirmeyi göstereyim. Gelelim. Evet, ben ikinci yaprağımı da ördüm. Aynı şekilde 10, 5, 5, 5, 10 tane zincirli kısımda 10 tane sık iğneyi doldurdum arkadaşlar. Şimdi bakın bu yapraklarda da ördüğümüz gibi tırtıklı kısımları daha belirgin. Şuradan göstereyim hatta. Bakın burada da tırtıklı kısımları daha belirgin. Bunun tersini düzünü yapabilirsiniz. Hatta ben buraya iplerimi sakladım. En son işim bittikten sonra çakmakla hafif yakacağım. Çok da tabii karartmadan yakın. Şimdi bunların bu şekilde sırt sırta vermesini istiyorum. Bakın ördüğümüz bu. Bu hep sabit kalan. Ördükçe şöyle, yani bu solunuzda kalacak, ördüğünüz sağınızda kalacak. Böyle bu şekilde getirirsek, bakın burada bir zincir çektim yine. Buradan birleştirme yapacağız. Şöyle hemen birleştirme birazcık, yani <laughs> videolarda biraz ben zorlanıyorum herhalde. Bir önceki yaprak videomda da zorlanmıştım. Çünkü benim elim biraz sıkı. Bilen bilir. Instagram'dan takip ediyorsanız. O yüzden videoyu çok fazla uzatmak istemedim.
Evet, şöyle çevirirsem bakın bunun hemen şuradaki netleştirmeye çalışıyorum bir yandan da. Aksilik olunca bakın şurada hemen şöyle ondan ve yaptığımızdan alarak tam tamına 24 tane sık iğne ile birleştirmenizi istiyorum. Yani bir önden bir arkadan, bir önden bir arkadan. Evet, netleşti şu an görüntüde. Bir önden bir arkadan. Yani normal şekilde örmeye başladığımda daha rahat örüyorum ama şu an biraz nasıl diyeyim, hem kameraya bakıp hem elime bakıp bulanık mı net değil mi onu çözmeye çalışınca haliyle zorlanıyor insan. Mazur görün lütfen. Tam 24 tane yapacağız birleştirmemizi. Sayayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam bir daha saysam 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olmuş, pardon. Çünkü zincirli kısımda var ya. Şunu batırayım. Videoyu kesmek zorunda kalacağım. Çok sıkılmanızı da istemiyorum. Bu şekilde birleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Evet, 24 adet buradan birleştirdim arkadaşlar. Burada da devam ediyoruz ondan sonra. Yine buradan arka kanadından ara alarak örmeye devam ediyoruz. Evet, bunu da örelim. Sıranın başına kadar gerisini tekrar göstereyim. Evet, sonuna kadar yaptım. Bu şekilde.
Tekrar yine 36 adet zincir çekip aynı işlemi tekrar tekrar döne döne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada son olarak şunu da göstereyim. O şekilde videoyu kapatayım. Bunları bu şekilde ördükten sonra 6 tane var. 5 tane de yapabilirsiniz. Yani zevkinize kalmış bir şey. Ama 5 taneyi ben açıkçası çok sevemedim. Biraz böyle zayıf, küçük durdu çiçeklerde. Şimdi bunları bu şekilde ördükten sonra bakın böyle alıp birleştirmeye geçmiyorum. Burayı kapatacağım artık çünkü. Şimdi ilmek toplayacağız bir nevi. Şöyle biraz batmakta zorlanırız ama bir de şunu söyleyeyim. Birincisinde böyle bir kıvrılma söz konusu oluyor. O olabilir. Çok normal. Daha sonra ördükçe normalleşiyor. Şöyle şu şekilde çok aralıklı olmadan